Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Party Animals oynuyoruz. Bugün bakalım eğlenceyi anlatmaya çalışacağım size. Ben de çok sevdiğim bir oyun kendisi. Gang Beasts bir, bu, bu da iki olur yani. Ha, ikisi de çok güzel oyunlar zaten. Ben böyle online oyunları bir de böyle hayvanı falan seviyorum yani. Ee, bakalım. Ee, bir tane klasik bir dövüş yapalım. Yani bir, bir el atacağız zaten. Zaten uzuyor bayağı el. Ee, öbür bölümde ise e, Nemo Kart yarışı yapacağız. O zaman başladıktan sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, ilk roundumuza başlıyoruz hemen. Hemen karakterimizi seçelim. Bir kovboy güzel gider. Başkasını seçelim çünkü bizim takımda köpek var. Başka ne seçelim? Dur, yanlış oldu. Bunu seçecektik. Evet, havalı köpek balığı. Hadi bakalım. Şimdi bunu nasıl oynayacağız? Abi bayatlar. Ya. Ya arkadaşım, ama bunlar oynamaya değil ki. Dövmeye gelmişler. Burası oyun mekanı kardeşim. Salacaksın. Bak kendi... Ya böyle iş mi olur ya? Abi oynanmıyor ki. Bak. Abi yenmemiz lazım hadi. Ya ama ama olacak iş değil ya. Harbi ya. Ya kardeşim bir sakin durun değil mi? Sakin. Herkes buraya oy verdi ya.
Bak abi yeter ama. Hadi. Hadi az kaldı hadi. Hah, kaybettik. Olacak işe bak. İlk elden kaybettik ya. Abi niye buraya verirsiniz ki, değil mi? Hadi fotoğraf çekin hadi. Ya ben, evet arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ama arkadaşlar öbür maçta devam edeceğiz. Evet arkadaşlar sonunda bir maç bulabildi bayağı uzun bekledikten sonra. Hadi bakalım. Şimdi bunları zaten biliyorsunuz, böyle kart seçiyorsunuz ve güç size kazandırıyor zaten. Ya böyle ekibim olsa tam güzel Party Animals böyle komik videosunu çekebilirim ama ekip de yok ki. Yalnızız, biz yalnız adamıyız. Uçak verdi. Okey. Ya uçakta da denge sorun çok oluyor. Dengede duramıyorsun ki. Bir dakika. Tamamdır. Hmm, bu sefer neyi seçelim? Bunu seçelim. Robin Hood olduk. Hadi bakalım. Hadi bekliyoruz yani. Yani oyun eğlenceli ya. Hani takım kurarsanız bir de arkadaşlarınızla olursanız zevkinden tadından yenmez yani. Ben yalnız olduğum için hani toplamak uzun zaman şey aldı. Yani bu birkaçını topladım karakterin. Geri kalanını hala açmaya çalışıyorum. Görevler var oyunda. Hadi bakalım. Fil buraya gel. Fil. Dinozor.
Güzel. Dinozor gitti. Aa dondu. Aa gitti. Aa sopa. Al al sopayı al, sopayı al, sopayı. Abi sopayı alsana. Aa dondu. Hayır. Yapma be. Aa kazanmışız. Kendi adamım beni dondurmuş. Niye yapıyor bunu ya? Aa direkt elimize silah verdi, güzel. Ok verdi, at oku. Aa hayır hayır. Tamam çıktık geri. Bak ya. Bak ya. Hayır, bizim takım arkadaşı da gitti. Onun takım arkadaşı oldu ve bu fil beni rahat bırakmıyor. Rahat bırak. Fil ya. İnat etti, beni atacak. Şuradan bir bomba. Bom. Evet gitti direkt. Olsun, önemli değil. İkinci, ikinciyiz hala şu an. Hadi bakalım. Ya ben bak takım arkadaşım bana yok, bu sahte. Bu sahte tam. Sahte. Tamam çıktım. Yıkılmadım. Ayaktayım. Hala. Ya arkadaşım ben bir kere şu tuttum da biri gitsin ya. Güzel. Hayır. Yapıştırıcı sürmüşler ya. Yapıştırıcı sürmüşler bombaya. Abi olacak iş değil ya. Hadi takım arkadaşı yaparsın. Hayır yok. Sahteymiş ya. Ben niye karıştırıp duruyorum? Böyle atla. Hadi bakalım. Tamam. O zaman arkadaşlar buradan kim kazanırsa devam edeceğiz geri. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi kırmızı takım da puan aldı. Sadece yeşil takım alamadı. Son iki elimiz kaldı bunu da oynadıktan sonra. Şimdi buzdağı geldi. Bu buzdağında ise Çok zor ya. Durulmuyor ki. Elektrik, elektriğe kapıldım. Hayır. Ne oluyor? Abi bir sakin durun ya lütfen. <laughs> Ne oldu? Ne oldu? Al bakalım, al bakalım, al bakalım, al bakalım. Kendi takım arkadaşımıza vurduk. Hayır. Güzel çıkabildik. Abi o bomba orada nasıl patladı ya? Abi olacak iş mi ya? Donduk. Ha, donduk vallahi. Ha takım arkadaşı sendeyiz. Ya oraya niye gidersin ki? Hadi bakalım. Ay daha da çatlıyor. Ha bomba eline yapıştı. Ve kazanan gene onlar oldu son saniye. Adamların hepsini aldıydık ama. Bir dakika. Hı. Ekran biraz yamuk duruyordu da. Son bir el kaldı zaten. Burada da görebilirsek göreceğiz. Ben olan bana oldu. Her yerde sahte var. Hayır hayır. Hadi kalk kalk kalk. Biraz ışık açalım.
Bu silah. Hemen de geleceksin. Evet. Olsun. Kendim getiriyorken onu da götüreyim. Aa, düşmedi, helal olsun. üç yüz olduk. Ve artık son şeydeyiz. Abi bir kişiye bu kadar kişi dalmamalı bence. Güzel birine gitti. Bu bizden değil bence. Bu sahte. Aynen sahteydi. Biliyordum. Hangisi gerçek, hangisi sahte? Ay yanlışlıkla takım arkadaşımı da elemek istemiyorum yani. Abi bir kere şunu tutayım ya. Ya bir kere ya. <laughs> Sakin. Tamam, oradaki bizden belli. Hayır. Bu da sahteymiş abi. <laughs> Ne yapacağım ben? Abicim.
Yeter ya. Abi bu ne? Kalk hadi, hadi çabuk. Abi nasıl oluyor bu? Abi işe bak, hani biz daha yeni ayrılırken adam nasıl hızlandı kalktı? Aa, onu da çözmek lazım. Abi öyle bir şey yok. Son saniyede kaybettik. Niye hep videoda oluyor böyle şeyler ya? Bir kere ben bir şu fotoğrafta adam akıllı çıkayım ya. Evet arkadaşlar, Party Animals'tan da bu kadar olsun. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım sizi eğlendirebilmişimdir. Umarım komik olmuştur diye düşünüyorum. Elimden geldiği kadar oynamaya çalıştım. Hani biliyorsunuz ben PlayStation beşten oynuyorum oyunları. Ya PlayStation beşte daha yeni, yeni geldi yani bu hafta içerisinde geldi ve alıştırmaya çalışıyorum tabi hala. Ama eğlenceli canlı yayınlarda oynarız Kick'te. Ve bayağı eğlenceli olur yani Kick'e de bekliyorum arkadaşlar. E, Aşağıda linki yok. Daha izin vermiyor. Yani koyamıyorum. Ya açıklama değil de hakkında kısmında zaten Kick'in şeyi var. Linki var. Oradan tıklayıp e, Kick'i takip edebilirsiniz. Orada Party Animals'ı bayağı oynarız. O zaman Party Animals'ta kalın. E, Nemo Kart gelecek yarışı Party Animals'ın. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Bay bay.